Kediler. Sessiz, zarif ve gizemli dostlarımız. Günün büyük bir kısmını uyuyarak geçirirler. Ama bu tembellik değil, tam tersine, doğalarının bir parçası. Kediler, içgüdüsel olarak avcıdır. Avlanmak, hızlı refleksler ve bolca enerji gerektirir. İşte bu yüzden, günün 12 ila 16 saatini uykuya ayırırlar. Yani aslında, bir nevi enerji depolama modundalar. Yavru kediler ve yaşlı kediler ise daha da fazla uyur. Çünkü vücutları büyüme veya iyileşme sürecindedir. Uyku, kasların onarılmasına, bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve zihinsel sağlığın korunmasına yardımcı olur. Kedinizin uyku düzeni, yaşı, sağlık durumu, günlük aktivite seviyesi ve yaşadığı ortam gibi birçok faktöre bağlı olarak değişebilir. Örneğin, evde huzurlu bir ortam varsa daha derin ve uzun uykular uyurlar. Ama çevrede fazla gürültü ya da stres varsa, uykuları sık sık bölünebilir. Unutmayın, uyuyan bir kedi sadece dinlenmez. Aynı zamanda kendini yeniler, güç toplar ve mutlu olur. O yüzden, bir dahaki sefere kedinizi uyurken görürseniz, gülümseyin. Çünkü o an, onun sağlıklı bir yaşam sürdüğünün en tatlı göstergesidir.